Telefonlarımız hazır. İlk telefonumuz nerede bakalım? Bismillah diyelim, alalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İbrahim Bey Ankara'dan arıyor. Buyurun efendim.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam kardeşim.
Bir tane hatmimiz var. Bunun duasını istiyoruz.
Hatimleri şöyle. Programımız arkadaşlar sizlere buradan zaten ulaşma numaralarını verecekler.
Evet.
Oradan aradığınızda hatim ismini vesaire bir program gibi yazdılar. Oradan yazdığınızda burada isimlerinize hatim yapacağız inşallah.
Evet.
Duasını yapacağız.
Sorumuz şu. Annem 95 yaşında. Tabii bizleri tanımıyor.
Maşallah.
Çocuklarına, kızlarına ablam, annem veya erkek çocuklara abim, babam, dayım falan diyor.
Evet.
Oruç tutamıyor. Alzheimer hastası. Bunun oruç kefaleti var mı?
Evet. Kefaret değil de gücü yetiyorsa, parası varsa fidyesini verir hasta olduğu için. Onun parası yoksa yerine siz verebilirsiniz. Sizin de paranız yoksa bir şey vermek gerekmez. Gücü yetenlere diyor Allahu Teala.
Evet.
Oğullarına, kızlarına anne, baba, abla demesinde de bir sakınca yok. Kaldı ki şimdi bizim millet zaten çocuğuna babacığım, anacığım diyor. İyice kafayı karıştırıyor. Çocuk ben babayım, anayım herhalde zannediyor belli bir yaşa kadar. Bir sakıncası yok. Selam söyleyin, ellerinden öperiz. Cenab-ı Hak uzun ömür vermişse bir insana günahlarına kefarettir, dualarının kabulüne işarettir. Onların duası geri çevrilmez inşallah.
Teşekkür ederim. Bu sizlerin hattını düşürmemiz için işte çok şey yapıyoruz. Bu hatimi vermek için şimdi arkadaşlara şey yapabilir miyiz?
Onlar alırlar. İbrahim Bey'in Ankara'dan hatmini de yazın arkadaşlar.
Evet.
Onlar zaten sizden soyadınızı da alırlar. Kim adınaysa inşallah yapacağız.
Yılmaz. İbrahim Yılmaz adına.
Tamam, İbrahim Yılmaz adına. Tamam İbrahim Bey. Hatminizde yapılacak duası inşallah. Allah kabul etsin. Rabbim güzel hatimler yapmayı nasip etsin. Dualar kabul olsun. Diğer telefonumuz hazır bekliyormuş. Selamünaleyküm. Yine Ankara'dan bu sefer de İsmail Bey.
Aleykümselam, kolay gelsin.
Abi böyle Kur'an sıralaması gibi oldu. İbrahim, İsmail.
Evet.
Buyurun efendim.
Hocam benim bir Hristiyan arkadaşım var. Ramazan günleri bazen namaz kılıyor, bazen de oruç tutuyor.
Heh.
Ben de İslam'ı kabul etmediğin sürece bunun bir şeyini alamayacak, sevabını alamayacaksın diye uyarıyorum. Ama kendisi kabul etmiyor.
Evet.
Onu Allah bilir diyor. Bu konuda bir açıklama yapar mısınız? O kendisi de şu an dinliyor aslında.
Yanınızda mı? İsmi ne?
Yok, ben aradım, söyledim.
He, dinliyor yani şu anda.
Evet.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala da kafirlerin yaptıklarını Müslüman olmadıkça bir manası yok, kabul etmez diyor Allahu Teala. Ancak şöyle bir şey var. Ben bunu yıllar önce Kanal 7'de de söyledim. Bazıları bunu çarpıttılar. Hoca Hristiyanlar sevap alır diyor dediler. Hiç öyle bir şey demedik. O yarısını bilip yarısını bilmeyenler böyle anlıyorlar. Bir insan saygısından dolayı, yaptığı iyilikten dolayı Allah ona hidayet kapısı açar. Bu soruyu Peygamber Efendimiz'e Hakim bin Hizam isimli bir sahabi sordu. Dedi ki ya Resulallah, biz İslam'a girdikten sonra defterimiz sıfırlanıyor. Daha önce de yaptıklarımız iyilikler var. Ana babamıza saygılıydık. Garibana yardım ederdik. Fakire fukaraya yardım ederdik. Onlar boşa mı gitti diyor. Resulullah Efendimiz diyor ki sen İslam'a girmeni onlara borçlusun. Bir insan böyle saygılı davranıyorsa inşallah onun şöyle faydasını görür. İslam'a hidayet Allah nasip eder. Böyle ümit ederiz. Elbette şu anda onun yaptıklarını Allah kabul etmiyor çünkü Cenab-ı Hak Müslüman olmadıkça kafirin yaptığı hayrı bile kabul etmiyor.
Evet, ben de aslında o konuya da gelecektim. Bir yaklaşık 2 sene önce olması lazım. Bir bayan Hristiyan aramıştı. Siz sevap alırsınız demiştiniz. Ben onun da bir açıklamasını isteyecektim ama gerek kalmadı.
İki sene değil, 10 sene oldu yaklaşık.
Zaten açıkladım.
Kanal 7'deydim ben yine o zaman. Tam 10 sene önce.
Yani belki de 2 sene önce yayınlanmış olabilir yani de.
Sen videosunu izlemişsindir. Onlara reddiye diye
Evet, orada da ben bir anlam getirememiştim de şimdi açıkladığınız iyi oldu.
bak sevabını değil faydasını görürsün demek başka.
Teşekkür ederim.
Sevabını alırsın demek başka bir şey. Karşılığını alırsın dedim ben orada. Ne demek? Allah sana hidayet kapısı açar. Bu arkadaşınız bu kadar saygılıysa eninde sonunda Allah ona inşallah aynı Hakim bin Hizam dediği gibi hidayet. Ve ben orada da ısrarla söyledim. Hidayet nasip olur size dedim inşallah dedim. Ama bunu anlamak istemeyen, işte biz bazen yanlış şeyleri söylüyoruz ya burada. İşte şu Efendi Hazretleri diyorlar, bilmem ne diyorlar, işte çocuğa yan bakıyor, ırzına namusuna Allah korusun yan bakanları biz burada eleştiriyoruz. Onların müritleri bu sefer küplere biniyor. Bu hocanın nasıl bir kusurunu bulalım? Hristiyana sevap alır dedi. Öyle bir şey demedim ki ben.
Evet.
Yani Kur'an'da böyle varken bir hoca nasıl söyler? Ama bu hadisi bilmediği için, yarım yamalak bildiği için ondan işte aleyhine konuşmaya başlıyor. Allah ıslah etsin. O arkadaşı da hidayet etsin inşallah.
Ama Efendi Hazretleri başka bir alim yani. O konuda Eleştirmezseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendi Hazretleri deyince herkesin efendisi var, onu kastettim.
Yo, eleştiren kişiyi biliyorum ben. Sizi eleştiren orada ben dinliyorum da.
Hayır, hayır, hayır. Bak, bak yine yanlış anlıyorsunuz. Bazı sapık şeyhler var.
Var, mutlaka var.
Adam şu anda cezaevinde.
Geneli değil ama tabii.
Benim kastettiğim insan cezaevinde. Yani siz başka yere çekmeyin. Efendi Hazretleri benim Efendi Hazretleri. Böyle söyleyenleri söylüyorum ben size.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Ön yargıyı atın bir tarafa. Lütfen. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.